Hepinize merhaba dostlar. Yeni bir PUBG Mobile Lite videoma hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Let's go. Bugün sizlerle beraber kardeşimin hesabına Winner Pass açacağım. Nasıl açabilirim? Nasıl ücretsiz bir şekilde açabilirim? Elite baktığımızda pas yükselt dediğimizde 280 UC istiyor bizden. Bizim kaç UC'miz var? 51 UC'miz var. Nasıl bu hesaba UC yükleyip nasıl Royal Pass'ı açabilirim? Doritos'un yapmış olduğu kampanyada cipslerin içinden şerit çıkıyor. Bu şeritlerle oyunlara PUBG Mobile, PUBG Mobile Lite, istediğiniz oyuna Razer Gold Pin ile UC'ye yatırabiliyorsunuz. Bunu nasıl yatırabiliriz? Size onu göstereceğim. İlk önce cüzdanımıza giriyoruz. Yüklediğimiz şeritler buraya gelecek. 3 TL, 2 TL, 1 TL. Şu an benim 2 tane 1 TL'm var. Kopyala dedik. Buradaki kodu kopyalıyoruz. Chrome'a giriyoruz. Buraya Razer Gold yazıyoruz. Razer Gold. Buradan ilk önce Razer Gold'da oluşturduğumuz hesaba ilk önce paralarımızı aktaracağız. 5 lira, 10 lira, 15 lira ne kadar olursa. Burada benim hesabım var zaten. Evet, açıldı. Burada zaten benim hesabım var. 9 TL'm varmış. Tekrar yükle dedim. Buradan Razer Gold Pin'i seçiyoruz. Şimdi sizden o kazandırıyordaki kopyalamış olduğumuz kodu istiyor. Buraya yapıştırıyoruz. Yapıştır. Sonraki. Ben robot değilim. Onayladı. Tekrar sonraki dedik. Ve hesabımıza 1 TL yüklendi. Şimdi buradan ortaya basıp çıkıyoruz. Şimdi bir geri yaptığımızda 1 TL Razer Gold Pin'inizi kullandınız mı diyor. Kullandık. 38 tane kullanmışım. 1 TL'm daha var. Kopyaladık. Kopyalandı. Tamam. Buradan bir geri yapıyoruz. 10 liram olmuş. 11 olacak şimdi. Razer Gold Pin'i seçtik. Yapıştır. Onayla. Bu kodlar çok çabuk tükeniyor. Bazen tükenmiş oluyor. İlk baş çekim dedim. Çekemedim çünkü kodlar tükenmişti. Hesabımda da yeterince para yoktu. Kardeşimin hesabına Royal Pass'ı açamayacaktım. 18 lira 19 lira olması lazım. O civarda şu an benim 11 liram var. Tekrar Razer Gold Pin diyelim, 11 liram oldu. Şimdi buraya geldi. Kazandırıyor hesabımıza geçtik. Bir geri yaptık. Kullandınız mı? Evet, kullandım. Bakalım başka kaç lira var? 3 TL'lik var. Bunu da kullanalım. Kodu kopyaladık.
Kampanya Şubat ayında bitiyor sanırım. Bir ayı falan var. O zamana kadar yüklediniz yüklediniz. Ondan sonra bir daha kampanya tekrar başlar mı bilmiyorum, aynı kampanya. 3 T daha geldi. Hesabımızda 14 oldu. Bize 18 lazım. Tekrar buradan Razer Gold Pin dedik. 18 ya da 19 olması lazım. Şimdi bakarız. Evet, kullandım. Bir geri yaptık. Hesabımızda 4 TL'miz varmış. Onu da yükleyelim. Kopyaladık. Buraya tekrar yine yapıştırıyoruz. Yapıştırdık. Sonraki dedik. Ben robot değilim. Tamam, 4 TL daha geldi hesabımıza. 18 TL etti. Bir geri yaptık. Tekrar Razer Gold Pin dedik. Ben de bayağı bir var ya. Ben önceden full Royal Pass açıyordum kendime. Şimdi de kardeşim açacağım. Ben de şu an açık zaten. Bir geri yaptım. 4 TL'yi kullandık. 2 TL kaldı. Şimdi onlar sıfırlanacak. Kopyaladım bunu. 2 TL'yi. Evet kullandıysanız evet kullandım deyin. O evet kullandım demezseniz hayır kullandım derseniz tekrar okuduk kullandığınız için tekrardan hata veriyor. Kullanamıyorsunuz yani. Evet de deseniz hayır de deseniz kullanamıyorsunuz. Çünkü bir kere kullandığınız ilk başta. 20 TL oldu hesabımda. Bir geri yaptım. 18-19 lira zaten büyük ihtimal. Girdik kazandırıyor. 2 TL Razer Gold Pin hediyenizi kullandınız mı? Evet kullandım. Büyük ihtimal bitmesi lazım. Dur sayfayı yenileyelim. Yeniledik. Bakalım ne var? 3 TL'yi kullanmışız burada. 1 TL'ler kullanılmış. 3, 4, 2 kullanılmış. Tamam, hepsini kullanmışız. Şimdi kazandırıyla artık işimiz bitti. Girdik hesabımıza. Geri yapıyoruz. Tamam, bu sayfa çıkacak. Razer Gold ile satın alınan popüler ürünler. Hepsini gör dedik. Buraya ben PUBG Mobile Lite'ı yükleyeceğim için PUBG Mobile Lite çıktı zaten. İlk baş şu sağ taraftaki tıkladık PUBG Mobile. PUBG Mobile Lite, evet, aşağı indik indik. Bayağı bir aşağı iniyoruz. Burada Razer Gold TR cüzdanı ile nasıl PUBG Mobile Lite BG yüklenir. Tamam, Web Shop'a yönlendiriyor. Web Shop'a gidiyoruz. Şu an benim hesabım geliyor burada. Düzenle. Tam buraya kardeşimin ID'sini gireceğim. Şu an onun ID'si yok burada. Lite hesabımıza girdik.
Profilimize tıkladık. En üstte ID var. Kopyaladık. Kopyalandı, tamam. Buraya ID'mizi yapıştırıyoruz. 51 UC'miz vardı, siz de gördünüz. Tamam dedik. Şu an bakalım 20 liramız var. 18 TL 200 artı 120 veriyor. Bunu alalım. Buradan rastgele bir doğum tarihi sal diyoruz. Bu hizmet şartları kabul edelim. Gizlilik politikası falan. Şimdi öde dedik. Bizi bir ekran daha yönlendirdi. Bekliyoruz. Doğrulama kodu gelecek telefonunuza. O yüzden Gmail'inizi ve telefon numaranızı orada üye kısmında zaten sizden her bilginizi istiyor. Gmail'inizi istiyor, bir de telefon numaranızı istiyor. Ben telefon numarama şifre, benimki büyük ihtimal telefon numarama gelecek şifre. Tamam, 18 TL. Tamam, bu hesap sizin mi? Evet. Razer Gold altın cüzdan ile 18 TL'lik, tamam. Çıkışa doğru devam et. Evet, şimdi bize kod gönderecek telefon numaramıza. Bekleyelim. Dur, sayfa gelmedi. Hı. İnternetim biraz yavaş ya. Sayfanın gelmesini bekliyoruz. Buraya sayfa gelecek. Bir saniye bekleyelim. Evet, sayfamız geldi. Buraya telefon numaranıza şifre gelecek diyor. Ortadan çıkalım. Mesajlara girelim. Gelmiş. Kopyala dedik. Kopyalandı. Buraya basa tutup yapıştır dedik. Yapıştırdık. Şu an 18 TL'lik hesabımıza UC gitmesi lazım kardeşimin hesabına. Yani 200 kaçtı? 201 121 mi veriyordu? Öyle bir şeydi. Hesabımızda 2 TL kaldı. Başarılı 18 TL'lik yüklendi. Promosyonu bu 123 tane Razer gümüş vardı. Bu Razer gümüşü biriktirerek şeye çeviriyorsunuz bu. Razer Gold'a çeviriyorsunuz. Her 2000'de bir iki tane Razer Gold ediyor ben bilirsem. Gümüşlerden her 2000 tane biriktirdin mi iki tane Razer Gold ediyor diye biliyorum. Bunları çevirebiliyorsunuz. Ondan sonra da yine hesabınıza UC yükleyebiliyorsunuz. Şu an Lite hesabımızı geri girelim. Sayfamız yenilendi, tamam. Hesabımızda 371 tane var. Winner Pass'a girdik. Kardeşimin gördüğünüz gibi açık değil. Elite tıkladık. Pas yükselt dedik. Ve Royal Pass'ımızı açalım. 280 öncelik açıyoruz çünkü biz full oynadığımız için 30'da 30 fullliyoruz her sezon, sorun olmuyor yani. 280'lık açıyoruz, sadece alt tarafı açıldığını mı yetiyor bize. Tamam dedik. Ve açıldı. Hepsini al diyoruz.
Bir sezon açtım mı diğer sezonlar zaten kendi otomatikman veriyor. Tava desenimiz geldi. Kıyafetimiz geldi. Neymiş bu? Cıngınlık diyor. Yeni bir emojimiz geldi. Bu sezonluk yüklük diyor. 35 UC diyor. Tamam, güzel. Bir de XP kartı bu da işte. Şimdi bunu 30'ladın mı zaten diğer sezon yine ücretsiz bir şekilde açabiliyorsunuz. Hesabınızı bir kere yatırın, bir daha full açabiliyorsunuz. Harcamadığınız sürece UC'nizi. Burada en alt kısımda böyle sona kadar geldiğimizde araba desenimiz var. Bayağı güzel. Ondan sonra bakalım. Silah desenimiz var şu an. Bakalım bakalım başka ne? Kostümümüz var. Kurabiye kostümü vermiş. Güzel. Kaskımız var. Kask desenimiz de güzel. Paraşüt var. Üstte ücretsiz. Ondan sonra şapkamız var. Şapka normal. Güzel. Çanta desenimiz var. En güzeli uçak deseni. Bu Royal Pass'ı bu sezonu açmamın nedeni şu uçak deseni. Müthiş desen. Şapkamız tamam, müthiş. Görevler al diyelim. Al diyelim. Hepsini al. Tamam. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.